Tabii seçime de hazırlık gibi olacak.
Olacak sizin için.
Ortalama 1 milyon 600 üyemiz var. Burada ciddi bir katılım bekliyoruz ön seçimde. Tabii partililerimize, halkımıza da Cumhurbaşkanı adayımızı 23'ünde artık sunacağız. Ve ondan sonra da iktidar olacağız. Kocaeli'de birinci parti, Türkiye'de de zaten şu anda birinci partiyiz. Türkiye'de de birinci parti olacağız.
Evet başkanım, Cumhurbaşkanlığı demişken Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığını açıkladı.
Evet.
Ben adayım dedi.
Evet.
Bununla ilgili sizin düşünceleriniz nedir? Parti içindeki düşünceler nedir bununla ilgili? Ve Ekrem Bey artık gezilere başladı.
Evet.
Şehir şehir gezmeye başladı. Şu anda Kocaeli'ye de gelecek mi? Öyle bir program var mı?
Şöyle öyle bir program düşündük, düşünüyoruz. Geçen hafta Ekrem Bey'in ekibiyle de, İPA ekibiyle de bir bununla ilgili çalışmalar yaptık. Belediyelere nasıl katkı sağlarız projelerinde çalışmalar yaptık. Yani şöyle ayın 23'üne kadar gelme ihtimali var. Aslında bir de iki tane bir toplantı olacak. Bir tanesi yani Marmara bölge toplantısı olacak. İki bölgede olacak. Biri Bursa'da olacak. İşte Balıkesir, o bölüm Bilecik, o bölümü toparlayan. Bir de bu taraflarda olacak ama ona da bir bakacağız. Kocaeli olur mu olmaz mı ama kesinlikle Ekrem Bey bir program planlaması yaptık. Ekrem Bey'le görüştük. Ekrem Bey'in biraz da kendisiyle görüştüm. Hatta ve hatta belediyelerin de burada bir iki açılış programları var. Onları da gerçekleştireceğiz. Güzel bir program yapacağız. Bu 23'ünde önce de olabilir. 23'ünden yani sonra da olabilir.